Selam dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Mükemmel bir videoyla karşınızdayım. Bugün tam 44 tane mobil oyun hakkında konuşacağız. Bir tier list yapacağız. Yani oyunları oynanır mı, oynanmaz mı diye tier ekranında sıralayacağız dostlar. Kesinlikle hoşunuza gidecek bir video olacak. Bir tık uzun olabilir ama sarmadan çayınızı kahvenizi alıp izlerseniz bence kesinlikle sıkılmazsınız. İlk başta söyleyeyim, atlayarak izlerseniz gerçekten tier videolarından hiçbir şey anlayamazsınız dostlar. Şimdiden atlayarak izleyeceklere ben hani uyarayım, söyleyeyim, en baştan belirteyim. Sonra yok ben bir şey anlamadım falan demeyin. Tier videosu böyle olur. Atlamadan izlerseniz ancak o zaman bir şeyler anlarsınız. Çünkü bu liste videosu gibi değil. Sıradan oyunlar hakkında konuşacağız dostlar. Lafı çok fazla uzatmak istemiyorum. Gelin online rekabet odaklı çok oyunculu mobil oyunları sıraladığımız tier videosuna başlayalım. Şimdi ben şöyle bir tane kategori oluşturdum dostlar. Her türlü oynanır, şans verilir, düşünmek lazım, öylesine girilir, oynanmaz seçeneği ekledim. Aşağıda da gördüğünüz gibi 44 tane oyunumuzun logosu var. Bunları sırasıyla yerleştireceğiz ve bunlar hakkında konuşacağız. İlk sırada T3 Arena varmış. T3 Arena'yı zaten ben defalarca kez size önerdim. Oynanır mı, oynanmaz mı bunu değerlendireceğiz. Birçoğunuz sıkılsa da T3 Arena şu an günümüzde oynanabilecek oyunlar arasında dostlar. Gerçekten pay to win derecesi bence kesinlikle aşırı değil. Klasik gacha shooter oyunu dostlar. Sandıktan kahraman çıkartıyorsunuz ve bence kahramanlar arasında oynayan birisi olarak söylüyorum. Kesinlikle dengesizlik yok. Dengesizlik var diyen gerçekten oynamamıştır. Ya da 3-5 tane maç atıp 2 tane 3 tane adam öldürmüş, 15 kere ölmüştür. Ondan böyle diyordur. Açık ve net söyleyeyim. T3 Arena şu an her türlü oynanır. Türkçe dil desteğine de sahip. PUBG Mobile hakkında uzun süre konuşmamıza gerek var mı bilmiyorum ama zaten sıfır pay to win'e sahip olduğu için kesinlikle istediğiniz zaman istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Özellikle son zamanlarda artık rank kasmaktan falan sıkıldıysanız arkadaşlarınızla oynayarak eğlencenizi bir tık daha böyle yükseltip arttırabilirsiniz. O yüzden her türlü oynanıra da PUBG Mobile'e ekleyebiliriz. Call of Duty Mobile, yani bu oyun hakkında ne denir bilmiyorum ama Türkçe dil desteği var. Pay to win bence kesinlikle değil. İçerisinde detaylı bir takım savaşı, detaylı bir Battle Royale sistemi var. Ama maalesef Kanada, Amerika'da olduğu kadar ülkemizde popüler olmadı. Oyuncu sayısı konusunda hiçbir problem yaşandığını düşünmüyorum. O yüzden her türlü oynanıra COD Mobile'i de ekleyeceğim dostlar. Apex Legends Mobile, yani bu tier listesini oluştururken gerçekten kapanacağını düşünmemiştim. Yani kapanacağını biliyordum ama çok hızlı bir şekilde olacağını düşünmüyordum. Apex Legends Mobile kapandı dostlar. O yüzden direkt oynanmaza geçeceğiz. Ben bu haberi verdiğimde yalan olduğunu falan söyleyenler olmuştu ama maalesef Apex Mobile kapandı agalar. Artık böyle bir oyun yok. Ama size şöyle bir bilgi verebilirim. Şimdi Apex Legends Mobile 2.0 olarak ilerleyen günlerde belki yıllarda karşımıza gelecek ama cross platform olacak. Yani bilgisayar ve konsol oyuncularıyla mobil oyuncular aynı anda oyuna giriş yapabilecekler. Bakın siz buna karşı olabilirsiniz ama dünyadaki diğer mobil oyuncular bunu istiyor dostlar. Hatta birçok kişi dokunmatik ekrandan bilgisayar ve konsol oyuncusundan çok iyi oynadığını iddia ediyor. Ve fark ettiyseniz Farlight, Combat Master gibi oyunlar günümüzde artık tamamen cross platform olarak çıkmaya başladı. Bence siz de buna ayak uydurun. Belki bizim kültürümüzde telefona gamepad takıp oynamak olmadığı için size yabancı geliyordur ama gamepad ile bilgisayar oyuncularıyla beraber cross platform olarak oynamak istiyor. Bu da aklınızda bir yerde bulunsun. New State Mobile bence kesinlikle öylesine girilir dostlar. Neden öylesine girilir? PUBG Mobile varken bence New State'e gerek yok. Gerek yoktu da zaten. Çıkması da bence anlamsız. Combat Master şu an için bakın sezon 1 için şans verilir diyorum. Neden? Çünkü bazı güncellemelere ihtiyacı var. Kesinlikle sorunsuz bir oyun deneyimi sunuyor. Öncelikle mobil optimizasyonda çok iyi. Siz çok kötü bir telefondan oynuyorsanız düzgün bir şekilde oynayamamanız çok normal. Ama Snapdragon 800 serisine sahip bir telefondan Combat Master oynuyorsanız sorun yaşamanız neredeyse imkansız. Zaten bilgisayar sürümü aşırı hafif, her türlü bilgisayarda çalışır. Sezon 1 güncellemesinden sonra takım oyunu modu birazcık geliştirilirse, yani arkadaşlarımızla çok daha iyi ve optimize bir şekilde maçlar atabilirsek ve aynı zamanda rank sistemi getirilirse ben her türlü oynanıra eklerim Combat Master'ı. Ama şimdilik muallaktayım. Şans verilir ve bu arada düzenli olarak oynuyorum. Videolarımı da çekiyorum zaten. Battle Prime'a geldik. Şimdi Battle Prime hakkında ne desem bilmiyorum ama güncel bir oyun. Güncellenmeye de devam ediyor. Bu Battle Prime'ı geliştiren ekip Project Rush B isminde Valorant'a çok benzeyen bir mobil oyun çıkartacaklar dostlar. Project Rush B hakkında zaten ben bu kanalda daha önce çok konuştum. Şunu da söylemem gerekiyor. Bence Battle Prime için öylesine girilire ekleyeceğim. Bakın kesinlikle kötü oyun değil ama öylesine girilir yani. Çünkü bir kere İngilizce, zaten siz İngilizce olduğu için oyuna girmek istemeyeceksiniz. O yüzden ben öylesine girilire alıyorum. Yoksa bence çok gerçekçi, özellikle silah atış hissiyatı bakımından bence PUBG Mobile'den bile daha iyi dostlar. Bullet Echo. Bullet Echo'yu şöyle söylemek istiyorum. Kötü bir telefonunuz varsa eğer Bullet Echo oynayın. Ama daha iyi bir telefonunuz varsa bence Bullet Echo biraz basit kalır ya. O yüzden Bullet Echo için düşünmek lazım diyorum. Ama telefonunuz kötüyse ve online rekabetçi bir oyun oynamak istiyorsanız, arkadaşlarımla da takılmak isterim derseniz Bullet Echo kesinlikle oynanabilir dostlar. Ama benim için düşünmek lazım kategorisine alınacak bir oyun. Şimdi geldik Standoff 2'ye. Standoff 2 her türlü oynanır abi. Bakın kesinlikle bu konuyu tartışmak bile istemiyorum. Standoff 2 her türlü oynanır. CSGO benzeri oyunlar arasında şu an mobilde en çok oyuncuya sahip ve hiç bot olmayan bir oyun. Tamamen %100 herkes gerçek oyuncu dostlar.
Deli gibi reklam basıyorlar. Türkiye sunucusu var. Türkçe dil desteği var. Emülatör oyuncularıyla mobil oyuncular ayrı sunucuda oynuyor. O yüzden Standoff 2 oynamamak için herhangi bir sebep yok. Şimdi geldik Critical Strike'a dostlar. Critical Strike da oldukça güzel bir oyun ama bence Standoff 2 ile yarışabilecek kapasitede bir oyun değil. Ben bu konuda birazcık doğrucu konuşacağım. Kesinlikle bazı mekanikler konusunda Critical Strike bence çok daha geride kalıyor. Ülkemiz Google Play Store'unda Critical Strike'daki şu adamın arkasında Türk bayrağı var. Bu US Google Play Store'undan aldığım bir logo. O yüzden Amerikan bayrağı var dostlar. Düşünmek lazıma ekliyorum bunu. Yani aslında gerçekten ilk başlarda çok çok fazla bot atmasalar bence şans verileri eklerdim ama oyunun öğretici kısmında yani ben 10 tane maç attım. Abi onun da gerçek oyuncu gelmedi. Yani daha ne kadar süre ben botlarla oynayacağım? O yüzden çok zevk almadım. Modern Strike bence Standoff 2'den sonra en popüler online FPS'lerden biri. Şans verilir ekliyorum. Standoff 2 her türlü oynanır dediğim için Modern Strike'a şans verilir dedim dostlar. Modern Strike'ın da gerçekten oyuncu sayısı fazla. Ama Azur oyunlarına çok fazla bot eklediği için o yüzden şans verilir ekliyorum. Şimdi geldik World War Heroes 2'ye dostlar. Bu da Azur Games'in bir oyunu. Bu da kesinlikle şans verilir kategorisine eklemek istediğim bir oyun. Ama bu iki oyunun da Modern Strike'ın da World War Heroes'in de kesinlikle Standoff 2 kadar bir oyuncu kalitesi, oyuncu sayısı yok. Onu da net bir şekilde söyleyeyim. Yani bu her iki oyunda da Modern Strike'da da World War Heroes 2'de de kesinlikle botlar karşınıza gelecektir. Özellikle ilk etaplarda. O defteri de kapatalım. Tacticool hakkında konuşalım. Tacticool uzun süredir yayınlanan ama bir türlü bence oyuncu sayısını arttıramayan bir oyun. Yine Tacticool'da da özellikle ilk başlarda bol bol karşınıza bot gelecek. Tacticool'u ama şöyle söyleyebilirim. Oynaması zevkli, harita tasarımı güzel, verdiği hissiyat güzel. Yani oyunda çevredeki araçları kullanabilmek ve çevrede bazı parçalanabilir varillerin olması oyuna ekstra güzel bir hissiyat veriyor. O yüzden düşünmek lazıma ekliyorum. Bakın bence birazcık reklam çalışması yaparlar ve daha kaliteli güncellemeler getirirlerse şans verilire alabilirim. Bu Clash Royale olması lazımdı ya. Evet, Clash Royale. Clash Royale'i kesinlikle öylesine girilir kısmına ekliyorum dostlar. Çünkü en son oynadığımda gerçekten çok adaletsiz bir eşleştirme sistemi vardı ve karşımda adamın öyle kartları var ki yani ben daha hani dur bakalım bir ya, bende o kadar kart yok ki. Ya oyuncu sayısı azaldı, bana göre oyuncu bulamadılar. O yüzden karşımda daha güçlü bir kişi var ve onunla eşleşiyorum. Çok garipti. O yüzden Clash Royale öylesine girilir. Girerseniz belki de sinir olabilirsiniz. Bu Clash of Clans olması lazım dostlar. Yanlış hatırlamıyorum. Evet, bu Clash of Clans. Clash of Clans hakkında ne desem bilmiyorum. Bence çok eskidi ya.
Tamam, türünün en iyi strateji oyunu ama ben artık bu oyunu oynarken sıkılıyorum. Küresel zaten yok. Küreseli kapattılar. Klan savaşları zevkli ama yani 2-3 senelik, 4 senelik en azından bir 80-90 seviye hesabınız olması gerekiyor. O yüzden ben oynanmaz diyeceğim. Vallahi Clash of Clans hayranları kusura bakmasın. Bakın oyuna kötü demiyorum ama bence 2023'te sıfırdan Clash of Clans'a başlanmaz agalar. Zooba konusunda ne desem bilmiyorum. Öylesine girilir diyorum dostlar. Klasik bir Battle Royale, Pay to Win çok fazla bir durumu yok diye hatırlıyorum. Takılmak için girilir. Doomsday Last Survivors. Bu düşünmek lazım kategorisine kesinlikle girer. Neden? Doomsday Last Survivors gibi kule savunma, SLG, şehir kurma oyunları kısmen pay to win'dir dostlar. Az çok para basanlar mutlaka öne geçerler ve bu tarz oyunları oynayanlar da bu durumun farkındadırlar. Yani para basan adamlar bu oyunu oynar. Ya da bir klanı vardır, davet almıştır. O klanda arkadaşları onun gelişimine yardımcı olur. Doomsday Last Survivors gibi oyunları böyle oynamaya karar verirler. Bence düşünmek lazıma yakıştı. State of Survivals'da aynı Doomsday Last Survivors kafasında bir oyun olduğu için direkt onu doğruya salladım. Bu arada her iki oyun da Türkçe. Her iki oyunun da Türkçe dil desteği var dostlar. Free Fire. Yani şimdi şöyle söyleyeyim, beni yanlış anlamasın kimse. COD Mobile varken, PUBG Mobile varken ben Free Fire oynamayı çok tercih etmiyorum. Ama çok gelişmiş bir firma. Gerçekten oyunculara önem veriyor. Free Fire oyunu gerçekten oyuncularını destekliyor. Ama benim statümde değil. O yüzden ben ne diyeyim buna? Bence oynanmaz abi. Çünkü ben kontrollerini beğenmiyorum. Biliyorum aramızda mutlaka Free Fire oyuncusu olacaktır. Bana kızacaktır ama dostlar bu benim görüşüm. Lütfen ön yargılı davranmayın. Life After kesinlikle oynanmaz. Neden? Undawn çıkacak dostlar çok yakında. Tamamen Türkçe olarak, PC, mobil, cross platform olarak. Life After birazcık eskide kalmış olacak ve serverları boşalacaktır. NetEase Games her ne kadar deli gibi güncelleme yapıp oyuncuyu tutmaya çalışsa da emin olun Undawn çıktıktan sonra Life After GG. Ve modern savaş gemileri aga. Modern savaş gemileri, savaş gemileri oyunlarını sevenler için ideal. Şans verilire kesinlikle eklerim. Ben modern savaş gemilerini oynadım. Gerçekten gerçekçi deniz grafikleri ve gemi tasarımları var. Gemileri özelleştirebiliyorsunuz, geliştirebiliyorsunuz ve detaylı savaşmak da mümkün. Yani tam bir stratejik savaş oyunu. Ama hani bu kadar. Ben denerim. 10 saat 15 saat oynarım, sonra salarım dostlar. Çünkü bana göre değil. Ben o tarz bir savaş sevmiyorum. Ben daha hızlı rekabet seviyorum. War Robots. Mesela modern savaş gemilerine göre War Robots daha hızlı rekabete sahip ama ben bunu düşünmek lazım aldım. Çünkü rekabetçi oyunlar pay to win olduğu zaman tat kaçırıyor. MMORPG'ler gibi değil ya da SLG'ler gibi değil. Pay to win rekabetçi oyunda kesinlikle olmaması lazım. Çünkü karşındaki adam seni patır patır yetenek kullanmadan sadece silahı senden güçlü olduğu için vurduğu zaman Ciddi söylüyorum, tadı kaçıyor. O yüzden düşünmek lazıma ekledim. Parası olan oynasın ya da pay to win'i takmıyorum diyen oynasın. Hide Online her türlü oynanır abi. Her türlü oynanır. Çünkü oyun bildiğiniz saklambaç oyunu. Ya bir eşya alıyorsunuz, sizi bulmaya çalışandan saklanıyorsunuz ya da o eşyayı bulan olarak oynuyorsunuz. Mermi sayınıza göre falan canınız gidiyor. Gerçekten eğlenceli bir oyun. Arkadaşlarınızla kesinlikle oynamanızı tavsiye ederim dostlar. Şu oyunumuzda Crossout Mobile dostlar. Bu oyun bilgisayardan mobile port edildi ve grafikleri oldukça güzel olmasına rağmen, Türkçe dil desteği olmasına rağmen tutmadı. Birçok kişi bunun ticaret sistemi veya pay to win olduğunu düşünüyor. Ama yani şu oyunda aktif açık ticaret sistemi var dostlar. Yani oyundaki araba parçalarınızı, aslında robot araba karışımı bir şey. Bunun parçalarını oyun içi ticaret sistemiyle satıp yenilerini alabiliyorsunuz. Bu da oyunu bir tık galiba pay to win yaptı. İnsanlar birazcık bu durumdan rahatsız olsa gerek ki bu oyun hakkında kötü düşünüyorlar ve düşük puan veriyorlar. Ben de o yüzden oynanmaza ekleyeceğim bunu. Çünkü ben oyunu oynadığım sürelerde gayet beğeniliyordu. Hatta ilk çıktığında Google Play Store'da puanı 4.5 falandı. O yüzden Crossout Mobile hakkında çok fazla detaylı bilgim yok dostlar. Last Day on Earth dostlar. Yani bu türün en bilindik, en iyi oyunlarından biri diyebiliriz. Hatta Kefir'in belki de kefir olmasını sağlayan oyunlardan biri. Bu oyuna ben şöyle demek istiyorum, düşünmek lazım demek istiyorum. Çünkü bence bu oyun da eskidi. Her ne kadar oyuncu sayısı fazla olsa da bu türün artık isteklisi kalmadı dostlar. Yani oyunun çıktığı yıl düşünülürse, mesela Undawn çıktığında ben neden bu oyunu oynayayım, Last Day on Earth'ı oynayayım? Çünkü grafikleri eskidi, oynanış tarzı biraz eski. Seveni vardır ama bence düşünmek lazım. Başlamadan önce bir iyice tartıp biçmek gerekiyor. The Walking Dead Survivors aynı State of Survivors, Doomsday Last Survivors gibi olduğu için ben buna ne diyorum biliyor musunuz? Öylesine düşünmek lazım, pardon. Sırf o da The Walking Dead'in hayrına, içerisindeki konuşmalar güzel, Türkçe dil desteği var ama pay to win dostlar. Modern Combat 5 en çok beklediğim oyunlardan biri. Modern Combat 5'i bok ettiler dostlar. Yani şu oyunu geliştirip yeni serilerini çıkartsalar, yan oyunlarını çıkartsalar Gameloft gerçekten söylüyorum parasına ekstra para katardı. Bence artık oynanmaz. Hikaye modunu oynayın. Daha sonra çıkın PvP'sine bence hiç bulaşmayın dostlar. PvP için oynanacak başka oyunlar bulun. Shadowgun Legends oyuncusu kalmadığı için bunu da oynanmaza getiriyorum. Ha şöyle, siz girin tek başınıza oynayabildiğiniz kadar görevleri yapın, oynamaya devam edin. PvP'de oyuncu bulursanız girirsiniz, takılırsınız. Ama para yatırmak ve ekstra zaman harcamak için bence yeterli bir online mobil oyun değil. Mobile Legends Bang Bang her türlü oynanır abi. Yani MLBB şu an için dünyanın en çok oynanan mobil MOBA'sı.
Avrupa tarafında. Bakın Çin tarafında Honor of Kings var. Honor of Kings varken gerçekten herhangi bir oyun en çok oynanır statüsüne giremez. Çünkü mobilden oynanan bir oyun olmasına rağmen dünyanın en çok oynanan bilgisayar oyunlarından bile daha fazla oynanıyor. Ama Mobile Legends Bang Bang onunla kapışmasını çok iyi biliyor ve çok fazla oyuncusu var. Şu an Wild Rift'ten bile daha çok oyuncusu var diyebilirim. Ama bence Wild Rift'te her türlü oynanır statüsüne girecek bir oyun. Çünkü Wild Rift'in de bence her türlü mekanikleri Mobile Legends Bang Bang'den daha iyi. Ama daha zor olduğu için maalesef MLBB oyuncuları Wild Rift'e geçmeyi tercih etmiyor. Ha, geçenler var mı? Var. Ama bilmiyorum yani. İlk başta oyunu kötü çıkarttı biraz Riot Games. Sunucu problemleri vardı. Güncellemeler bir tık geç kaldı. Yani ben şu an baştan başlayacak olsam, eğlencesine oynayacak olsam galiba Wild Rift'e başlarım. MLBB'ye hiç bulaşmam dostlar. Legend of Runeterra. Legend of Runeterra şu an mobil platformlardan oynayabileceğimiz en iyi kart oyunu. Her türlü oynanır aga. Gerçekten söylüyorum, Riot Games'in yaptığı en iyi oyunlardan biri. Sorunsuz bir oyun deneyimi sunuyor. Seslendirme zaten çok iyi ve oyunun mekanikleri de mükemmel. Kart savaşı dediğim zaman, canım istediği zaman ben direkt Legend of Runeterra'ya bakarım aga. Gözüm kapalı. Daha sonra Teamfight Tactics yine bir Riot Games oyunu. Bu da her türlü oynanır. Neden her türlü oynanır? Çünkü oyun zevkli. Yani LoL'ün içinde yan bir oyun olarak çıkmasına rağmen sonradan büyük bir akım haline dönüştü. Eskisi kadar popüler olmasa da bence oynaması çok zevkli. Yani bu oto satranç olayı dediğimiz olayı çok iyi dağıttı. Bu TFT'den sonra, Teamfight Tactics'ten sonra buna benzer çok fazla auto chess oyunu çıktı dostlar. Hepiniz biliyorsunuzdur. Among Us'a şans verilir. Bir süre sonra sıksa da ara sıra arkadaşlarla oynanır aga. Among Us hakkında ne diyeceğiz? Diyecek hiçbir şey yok. Bu Sausage Man Battle Royale. Öylesine girilir diyorum. Çünkü düşünmek lazım bile değil bence. Öylesine girilir yani. PUBG Mobile'in aynısı, farklı varyasyonu. Sosislerle oynuyorsunuz. Grafik tasarımı farklı. Bence PUBG Mobile'le de aynı sistem gereksinimine sahip. O yüzden her türlü oynanırı almamın bir anlamı yok Sausage Man Battle Royale'i. Stumble Guys her türlü oynanır. Pay to win herhangi bir durum yok. Tamamen eğlencesine takılmalık güzel bir oyun. Canınız sıkıldıkça girin oynayın abi. Fall Guys mobile gelmedi. Stumble Guys aşırı patladı. Gerçekten özellikle geçtiğimiz yılın 2022'nin son 4-5 ayının en çok oynanan oyunlarındandı. Daha ne kadar gelişir, daha ne kadar oynanmaya devam eder bilmiyorum. Roblox ben Öylesine girilir diyorum yani özellikle vakit ayırabileceğim bir oyun değil. İçerisinde böyle beni çok çeken bir oyun yoksa ben Roblox oyunlarına çok bulaşmamayı tercih ediyorum. Hani çok ilginç şeyler olduğu zaman, böyle çok yüksek kaliteli oyunlar Roblox'a geldiği zaman ancak o zaman giriyorum. O da öylesine girmek oluyor zaten. Mech Arena içinde şans verilir diyorum. Bu oyunda biraz pay to win. Rekabetçi oyunların pay to win olması konusundaki görüşlerimi size az çok aktardım dostlar. Şans verilir diyorum. Az çok para yatıracağım, pay to win'i çok takmıyorum diyorsanız Mech Arena'da Türkçe dil desteğiyle bence her türlü oynanır. Ve World of Warship Blitz olması lazım. İsmini tam telaffuz edemiyor olabilirim. Gemi savaşı oyunu şans verilir. Ama bence modern savaş gemileriyle aynı statüde. Hatta belki modern savaş gemileri daha iyi diyebilirim. Ama bu çok daha köklü bir oyun. Bilgisayar versiyonu da var. Arkasındaki grup biraz daha geliştiriyor oyunu. O yüzden bu hani bir tık daha önde olabilir ama çok fark etmiyor yani. Her ikisini de oynayabilirsiniz. İkisi de güzel. Aynı oyunun tank versiyonu dostlar. World of Tanks Blitz. Bu da zaten türünün en bilindiklerinden ve en iyilerinden. Çok fazla oyuncusu var. Her türlü şans verilir. Kafa Topu 2. <laughs> Yani öylesine girilir. Özellikle vakit harcayıp para harcayacağım bir oyun değil. Özellikle arkadaşımla oynayacaksam mesela, birbirimizle kapışacaksak yemek söyletmesine ya da bir şey ısmarlatmasına Kafa Topu 2 10 numara oyun oluyor. Kafa Topu 2 de benim için öylesine girilir bir oyun ve kesinlikle güzel. Ice Racer her türlü şans verilir ama her türlü oynanıra gelmez bence. Şans verilir ama yani duraksarım böyle. Çok da bağlanarak oynayacağım bir oyun değil. Brawl Stars öylesine girilir. Şu saatten sonra Brawl Stars'a emek verebileceğimi zannetmiyorum. O yüzden bu oyun hakkında da çok fazla konuşmak istemiyorum. Seveni çok fazla. Ben de severek oynuyorum ve gayet de güzel bir oyun. Ne bileyim yani sıktı Brawl Stars'ta sıktı. Goose Goose Duck. Öylesine girilir. Aynı Among Us gibi. Aslında Among Us'ı da şans verilire koyduk ama yani Goose Goose Duck da onun kafasında. O yüzden bunu da öylesine girilire eklemek istedim. Ama kesinlikle kötü oyun değil. Aynı Among Us kafasında. Belki daha fazla rol vardır ve grafik tasarımı da Among Us'tan farklı. Son olarak son çıkan oyunumuz Farlight 84. Her türlü oynanır abi. Çünkü Battle Royale modu çok eğlenceli. Farklı takım modları da var. Battle Royale modu bir kere çok eğlenceli Farlight 84'ün ve grafik tasarımı, optimizasyon probleminin olmaması, Türkçe dil desteğine sahip olması, kahramanların tasarımı benim çok hoşuma gitti. Apex Legends Mobile kapandığına göre ona en benzeyen oyunu Farlight 84 ilan edebilirim ve bence de her türlü oynanır agalar. Takım savaşı modu da var. PC Mobil Cross Platform. Tabii ki mobildekiler isterlerse bilgisayar oyuncularıyla eşleşebiliyorlar. Siz Farlight 84 hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlara yazın.
Uzun bir video oldu. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yani 2023 yılında yeni bir oyuna başlayacak olursanız bence bu video size mükemmel bir rehber olacaktır. Çünkü tüm oyunları oynayan birisi olarak bu oyunlar hakkındaki tüm net, doğrucu görüşlerimi size aktardım dostlar. Her türlü oynanır dediklerime kesinlikle girin, bir göz atın. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.